Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle vs atıyoruz. M4 ile vs atıyoruz. Orada bekliyor bak. Yat aşağı. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Şu lazeri atalım. Evet, devam devam devam. Ne yapıyor ya bu? Gel şimdi sen. Ben sana şimdi buradan vurmaz mıyım? Allah, vuramadık lan. Gel lan, tava atacağım. Ama tava çektiysen ben de tava da daha iyi olamazsın. Hadi. Lan bak. Adama bir kıza bir tane tava attım ama kız çıldırdı ya. Gel lan buraya. Madem çok tava atmak istiyorsun. Gel buraya. Ulan ben mal mıyım? Hadi. Lan. Vur. Ah. Attı bak tavayı. Yes sir. Lan. Lan. Heh. Ya çıkmıyor bak. Korkuyor artık. Süreli bu arada. Şurada. Şöyle kaçıyor bak. Lan lan lan. Bak zıplıyor. Sen şimdi gördün. Gel buraya. Lan çanta. Hep böyle ya. Bak oraya çıktık. Gel lan buraya. Bak. Kız. Yes. Yes sir. Hadi. Yine yiyor muyuz lan tavayı yoksa? Hadi. Of.
Yürü. Yemedi lan. Ne yapıyorsun? Otur aşağı. Bu arada içerik çıkarttığımın hiçbir yandan kuzenimin haberi yok. VS çağırdım direkt. Takımıma davet ettim. Sonra direkt haritayı indir dedim. Direkt başladım. VS açacağımızı zaten anladı haritayı indir deyince. Direkt ben de başladım. Lan. Hadi. Lan. Helalim be. Yes sir. Sorun olmadı. Bak tavayla gele bak. Yeter lan. Otur aşağı. Kaçıyor bak. Lan. Aha gidip sana. Hadi bakayım. Oo. Lan. Gel bakayım. Lan. Tavayla mı geliyorsun yine? Allah'ım. Gel lan. Artık sana Allah. Artık sana acımak yok. Acırsam. Acırsam PUBG'yi silerim. Bu el seni yeneceğim. Hadi. Uy. Yes sir.